Evet saygıdeğer hemşerilerim, Kirazlı Yayla'dayız. İlçe başkanımızla, Büyükşehir Meclis üyemiz, il yöneticimiz ve Çevre Komisyonu Başkanımız Sayın Müberra Çakır'la birlikte az önce dereden gerekli numunelerimizi aldık. E, maden sahası arkamızda, yaklaşık dört milyon metreküplük atık deposunda e, ciddi bir sızma var, patlama söz konusu. Şu an tamirat çalışmaları da devam ediyor. Yenişehirli, Bursalı hemşerilerimiz adına süreci yakından takip ettiğimizin bilinmesini istiyoruz. Çevre Şehircilik İl Müdürü ile de Sayın Hayrettin Eldemir'le de konuyu görüştük. Konu üzerine takipte olduklarını ifade ettiler. Devletin verdiği bilgiyi doğru kabul ediyoruz ama sonuna kadar da hemşerilerimiz adına takipçisi olacağımızın bilinmesini istiyoruz.
Dün itibariyle Meyra Madenciliğin çöken atık havuzundan sonra maalesef Sarıyer Deresi olarak geçen e, o hatta bağlanan güzergah üzerindeyiz. Evet, bir önlem alınmış, sular kesilmiş, önü durdurulmuş, set çekilmiş. Fakat burada oluşan görüntüde e, içeriğinde neler var? Bu suya müdahale edilmeden önce dereye neler karıştı? Biz İYİ Parti olarak alanda şu anda bunun incelemesini yapmak için bulunuyoruz. Umarız deremize düşündüğümüz gibi çok fazla miktarda kimyasal karışımı sağlanmamıştır. Çünkü atık havuzunun kapasitesi üç milyon yedi yüz elli bin metreküp. Şu anda en azından tarafsız ve bağımsız bir şekilde numuneyi aldıktan sonra analize göndereceğiz ve sonuçları ne çıkarsa çıksın kamuoyunun bilgisine sunacağız.
Evet sevgili hemşerilerim, bugün Yenişehir'deyiz. Yenişehir'de Kirazlı Yayla'da e, atık deposunun patlamış olduğu, sızıntı olan e, alandayız. Burada partimizin Çevre Komisyonu Başkanı Sayın Müberra Çakır Çevre Mühendisi gerekli numuneleri alıyoruz. Bu konunun takipçisi olduğumuzu, bundan böyle de zaten bugüne kadar bu madenle ilgili geçmişte iki bin yirmili yıllardan beri karşı duruşumuzu ortaya koymuştuk. Bugün burada Yenişehir İlçe Başkanımızla, Yenişehir ve Büyükşehir Belediye Meclis Üyemizle, arkadaşlarımızla geldik. Gerekli incelemeleri yapıyoruz ve konunun sonuna kadar da takipçisi olacağımızı bilinmesini istiyoruz.
Derenin akan kısmından da numune alıyoruz. Tamamen analizler sonrasında halkı, kamuoyunu bilgilendireceğiz.